Selamlar. Üniversite tercih videolarına devam ediyoruz. Ben daha çok Boğaziçi ile ilgili kişisel olarak anlatıyordum. Dün bir İTÜ videosu yayınlandı. Bugün de ODTÜ videosu hazırlıyoruz. Armen yanımızda. ODTÜ öğrencisi, mezunu, birkaç defa mezuniyete katıldı. Onun detaylarını açıklar zaten. Ee, onunla konuşacağız bugün. Armen hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim beni davet ettiğin için de.
Ben de teşekkür ederim vakit ayırdığın için. Sormaya başlayayım. Dediğin gibi cevaplayabilirsin. İlk soru, önce bir kendini tanıtabilir misin?
İsmim Armen, e, Armen Dayıoğlu. Ben iki bin on beş yılında ODTÜ'ye girdim. Girdiğimde Ahmet Acar e, rektörümüzdü ve gerçekten çiçek gibiydi her şey. Bugünden baktığımda bu, bu derece değişim olmuş olmasına inanamıyorum o açıdan. Bunun dışında ODTÜ Matematik bölümünü okudum ve yedi buçuk yıl sürdü. Geçtiğimiz Şubat ayında on ikisi yanılmıyorsam mezun oldum. iki bin on sekizden beri ama çalışıyorum. Tam zamanlı olarak çalışıyorum. İşle okulu bir arada götürdüm uzun zaman. Yeni mezunum aşağı yukarı ama zaten iki bin on sekizden beri de çalıştığım için aynı işimde de aslında devam ediyorum. Farklı işler de yaptım. Şu an proje yöneticiliği yapıyorum. Çinli bir şirketle çalışıyorum.
Peki neden ODTÜ'yü seçtin?
Ben hiç küçüklüğümden beri mühendis olacağım, ben gemi kaptanı olacağım gibi bir şeyim yoktu ya da doktor olacağım vesaire. Kendimle ilgili bildiğim iki tane şey vardı. Birincisi, hiçbir zaman kamu görevi yapmayacak olduğumdan emindim. Çünkü kazandığım paranın herhangi bir şekilde bir vergi mükelleflerinden, yani vatandaşlardan gelmesini istemiyordum. Çünkü bu çok ciddi bence bir etik sorumluluk getiriyor. O yüzden aynı zamanda da işte avukatlık gibi, dolayısıyla hukuk okumak gibi ya da doktorluk gibi meslekler de bana uygun değildi. Çünkü avukatlık her ne kadar bir kamu görevi olarak yapmayıp hani özel bir avukat olup normal müşteriler alabilsen de hani o tür sorumluluklar diyeyim benim için hani çok kabul edilmez şeylerdi. O yüzden de bunlar haricinde bir şey okumak istiyordum ve onuncu sınıfta, on birinci sınıfta, özellikle de on ikinci sınıfta ikizim ve abimle Türkiye'nin top yirmi üniversitesi diyebileceğimiz üniversitelerin tamamını, kampüsünü gezdim. Ve Boğaziçi'ne ODTÜ'den daha önce geldim. Boğaziçi'ni gördüğümde Boğaziçi'ni çok beğenmiştim. Ve gerçekten hani bu Boğaziçi'nde okumak istiyordum. sekizinci sınıfta benim matematik hocam, o zaman matematik olimpiyatlarına falan katılıyordum. Bu çocuk Boğaziçi'nde okumalı falan demişti aileme. Benim için Boğaziçi o yüzden bir şey olmuştu. Sonra gel gelelim on birinci sınıfta ODTÜ'yü gördüm ve aşık oldum. Bir de gerçekten Türkiye'nin en iyi yirmi üniversitesini sıralama anlamında söylüyorum. E, gezdik. Gezdiğim için de aradaki uçurumu da çok net görebiliyorum. Yani Boğaziçi ve ODTÜ'nün, biraz da İTÜ'nün katacak olursak bu üç üniversitenin diğerlerine göre çok farklı bir seviyede olduğunu o günlerde görmüş oldum. Ama ODTÜ'nün bende şöyle farklı bir yanı vardı. Büyüklüğü ve bir bütüncül oluşu, binalarının işte hepsinin birbiriyle bir bağlantılı oluşu. Bununla birlikte oradaki o insanların sanki böyle dev bir aileymiş gibi hissettim işte ben bir günlük bir gezimde. Ve çocukluğumdan beri de şey modundaydım, hani matematik okurum, böylelikle aslında ne istersem onu yaparım. Üniversite denilen şeyin bir meslek edindirme kursu olmadığını, üniversitenin bir ortam, bir network, bir çok bütüncül bir şey olduğunu ve özgür düşüncenin yeşerip yeşertilecek bir yer olduğu düşüncesini bir şekilde almıştım lisedeyken ve ODTÜ benim için bunların hepsini karşılayan yegane yerdi. O zamanlar elli binle kapatıyordu yanlış hatırlamıyorsam ODTÜ Matematik ben girdiğimde. Ben de otuz bin civarı bir sıralamayla girmiştim. Yani hani bu geldi bunu yazayım gibi bir şey yapmamıştım.
Eğitim kaliteli mi? Öğrendiğini hissediyor musun veya hocalarla iletişim nasıl? Hocalara kolay ulaşabiliyor musun? Hocalar yardımcı oluyor mu?
Bence şöyle, bir kere eğitimin kaliteli olup olmadığına ben karar verebilecek bir şeyde değilim. Çünkü ben gerçekten berbat bir öğrenciyim. Tüm üniversite süreci benim için aslında dersleri ayırdığımızda kalan her şey. Ama dersler işi içine girince aslında ben orada pek yokum. Kalite kıyaslanması gereken bir şey ya. Elimde onunla birlikte kıyaslayabileceğim de bir şey yok. O yüzden ben, ben ne desem yalan olur. Ama şundan eminim. ODTÜ'deki hocaların verebileceğini Türkiye'de çok fazla bir üniversitede verebilecek üniversite olduğunu düşünmüyorum. Bu açıdan bana şunu kattı. Kendi kendime neyi nasıl öğrenebileceğimi öğreten yer oldu ODTÜ. Yani öğrenmeyi öğretti aslında. Hocalara ulaşım konusunda kovalarsanız ulaşırsınız ama kovalamazsanız. Yani ben berbat bir öğrenciydim. Kimse de bana gelip şey demedi yani yedi buçuk sekiz yılda. Ya senin neden notların böyle, işte danışmanım gelip şey demedi yani bana. Şöyle yapmalısın, böyle yapmalısın falan. Tüm kalitesi açısından yani Türkiye'de bence olup olabilecek en iyi yerlerden biri. Ama bunu çok kötü bir öğrenci olarak söylüyorum.
Sadece okuduğun bölümle ilgili mi ders alıyorsun? Yani matematik okudun ve sadece matematik dersi alarak mı mezun oluyorsun? Yoksa mühendislikten veya sosyal bölümlerden çeşitli dersler alabiliyor musun?
Bölüm içi zorunlu dersler var, must dersler dediğimiz. Bununla birlikte mühendislerde bunların adı değişiyor, işte sosyal bilimlerde değişiyor da temel mantık şu: bir bölüm içinde alman gereken zorunlu derslerin var. Bir bölümünde kesinlikle olmayacak, bölüm dışı alman gereken zorunlu dersler var. Bir hem bölümünden hem bölüm dışı istediğin gibi seçebildiğin dersler var. Bir de free dersler dediğimiz dersler var. Bu konuda bence ODTÜ gayet tatmin etti beni. Ben caz tarihi, müzik tarihi, işte Sovyet tarihi aldım, tür dersler aldım. Bölüm içinde seçmeli olarak farklı farklı seçebileceğim dersler vardı. Yine orada da matematik tarihi aldım. Ya ben tarihe meraklı bir öğrenci insanım aslında ve genel olarak bu şekilde kendi curriculumumu oluşturdum ama bir başkası bambaşka yapabilir. En yakın dostum bölümdeki mesela yazılımla ilgili daha çok ders aldı. Algoritmalarla ilgili ve şu an kendisi yazılımcı, çok iyi bir firmada çok güzel bir şekilde işe de başladı. Ve bence bu konuda ODTÜ çok güzel imkanlar sunuyor. Tabii ki çok daha iyi olmalı. Tabii ki çok fazla eksik var. Kontenjanlar çok dolu. Gerçekten ortada büyük bir savaş dönüyor. beş yıl üst üste film analizi dersi almak istedim ve alamadım. Dersi gerçekten merak ettiğim için almak istiyordum. İstediğim gibi o derse gidip hocasıyla görüşüp hani girebilirim. Bunda bir problem yok ama hani dersi alamadım. Bu tür problemler yaşanıyor. Yani gerçekten zor süreçler, ders alma süreçleri ama diğer üniversitelere kıyasla gerçekten bu konuda ODTÜ'nün imkanları bence gayet güzeller.
ODTÜ olsun taştan olsun felsefesi hakkında ne düşünüyorsun? Taştan kastım şu, çalıştım ettim ama ODTÜ'de mesela bazı hani pre, sektörde mesela prestijli bölümler oluyor. İşte elektrik mühendisi, bilgisayar mühendisi vesaire. Benim puanım bunları yetmedi.
Yetmediği için daha düşük puanlı ama hiç aklımda olmayan, hiç sevmediğim bir bölüm tercih edeyim. Yani bu bir mühendislik de olabilir veya matematik, fizik gibi bilimler de olabilir. Yani sonuçta herkes senin gibi matematiğe evet ben liseden beri matematik okumak istiyorum diye gelmiyor. İşte mühendislik tutmadı, belki matematiğe geleyim, fiziğe geleyim diyenler vardır diye tahmin ediyorum.
Bunu Türkiye özelinde söyleyeceğim tabii ki. Daha doğru bir şey yok. Türkiye'de bence bir öğrenci kesinlikle üniversite seçmeli ve aileden bir paranız yoksa zaten Koç'tur, Sabancı'dır, Bilkent'tir. Bunlar ciddi burs kazanacaksınız ki burslu okusanız dahi çok ciddi e, paralar e, ödemeniz yine gerekiyor. İşte yurdudur, yemeğidir vesairedir. Türkiye'de bana kalırsa zaten eğer sağlık bilimleri ya da hukuk okunmuyorsa üç tane, iki buçuk üniversite var. Yani ODTÜ, Boğaziçi, buçuk olarak da İTÜ. Bun, bunlar dışında sağlık, hukuk işin içine girdiğinde Galatasaray Üniversitesi, Hacettepe. Bunları sayabilirim. Bana kalırsa Türkiye'de başka üniversite yok denebilir. Tabii ki bazı bölümlerde bazı üniversitelerin iyi olduğu alanlar vardı ama üniversite denilen şey eğitim kalitesi değil. Ya da mezun ettiği insanların iş bulma, yüksek maaşlı işler bulma yeri değil. Üniversite tamamen bana kalırsa senin kafanı açman için, farklı insanlar tanıman için, dünyayı tanıman için, sürekli aslında senin düşünmediğin tarzda düşünen insanlarla bir araya gelmek için olan bir yer. Ve istediğin her şey, o şey neyse bir başkasına zarar vermediğin sürece yapabileceğin bir yer. Bu arada iki buçuk üniversite var diyorum ama ODTÜ ve Boğaziçi de bana kalırsa neredeyse üniversite sayılmayacak kurumlar. Yani Türkiye'de maalesef seviye o kadar kötü bir halde. Yani bu da rektörlerinin, iktidarın müdahalelerinin vesaire sonucu aslında olan. Yoksa ikisi de gerçekten pırlanta gibi kurumlardı. Yani biz kendi elimizle mahvediyoruz bu kurumları. Ee, birisi bence kesinlikle Türkiye'de açık ve net bir şekilde direkt üniversite seçmeli bölümden önce. Çünkü Türkiye'de üniversite iki yüz yedi tane falan var yanlış bilmiyorsam adı üniversite olan kurum. Fakat bir üniversitenin ne olduğunu bilen birisi için neredeyse üç beş tane dediğim gibi kurum var. Bunlardan kesinlikle seçilmeli. Çünkü çok basit bir şekilde yani bilgisayar mühendisi olmak istiyorsun, kazanamadın ODTÜ'yü belki ama matematik yazabilirsin. Benim matematikte dediğim gibi en yakın arkadaşım şu an diğer üniversitelerden bilgisayar mühendisliği bitirenlerden çok daha fazla, çok ciddi maaşlarla bu arada, yani asgari ücretin beş altı katı maaşlarla işe başladı. Ben dediğim gibi ortalamam benim iki sıfır dokuzla mezun oldum ben. Berbat bir öğrenciyim. yedi buçuk yılda bitirdim. Ama iki bin on sekizden beri çalışıyorum ve görece iyi paralar ben de kazanıyorum. Ne mezun olduğumda iş bulma amacıyla ne de üniversite okunacaksa üniversite okunmak için okunmalı. Bölüm ikinci planda. Bence Taşlan olsun, ODTÜ olsun, Boğaziçi olsun. Kesinlikle Türkiye özelinde çok doğru.
Kulüp etkinlikleri ve sosyal etkinliklerden biraz bahsedebilir misin?
Türkiye'de tane en çok topluluğa sahip, bizde topluluk olarak geçiyor. İTÜ'de kulüp olarak geçiyor. Boğaziçi'nde de galiba kulüp olarak geçiyor yanlış hatırlamıyorsam.
Karışık.
Karışık.
Ha. Bizde topluluklar olarak geçiyor. Türkiye'de en çok topluluğa sahip üniversite ODTÜ. İnanılmaz keyifli şeyler yapılıyor. Yani yüzün üzerinde topluluk var. Bunlar spor toplulukları, kültür toplulukları, düşünce toplulukları ve gerçekten inanılmaz sınırlı kaynaklarla, bunlara rağmen öğrencilerin kendi çabalarıyla muazzam işler yapılıyor. Ben hiçbir zaman bir topluluğa girip de devam edemedim. Çünkü benim için çok işleyecek bir şey değil. Sıfırdan böyle direkt bir topluluğa girip orada götürmek. Çünkü ben hem bir şeyi devam ettirme konusunda çok problem yaşayan bir insanım hem de çok o kafada bir insan değilim. Ama topluluklarla çok içli dışlı oldum. Birçok toplulukta birçok arkadaşım oldu. Onların etkinliklerine gerektiği zamanlarda destek oldu. Topluluklar inanılmaz keyifli yerler ve ODTÜ bunların gerçekten Türkiye'de en iyi yapan yer ODTÜ. Şu açıdan bunu söyleyebiliyorum. Siyasi saiklerle ya da farklı sebeplerle şenlik iptal ediliyor ODTÜ'de ya da farklı bahanelerle. Biz topluluklar olarak bir araya gelip bu şenliği öyle de böyle de yapıyoruz. Mezuniyeti iptal etmeye kalkıyorlar. Topluluklar bir araya geliyor. Bunu öyle ya da böyle yapıyoruz. Şunu çok hoşuma gidiyor. Yani hiç sponsor almıyoruz. Özellikle şenlik için bunu söyleyebilirim. Yani ciddi bir sponsorluk olmadan gerçekten sanatçılar ODTÜ olduğu için, ODTÜ'de yer almak istedikleri için geliyorlar.
Kampüs hayatından bahseder misin? Yani yemekhane, yurtlar, kütüphane konusundan baktığımız zaman hani ODTÜ burada ne seviyede?
ODTÜ'de övdüğüm her şey hemen hemen kesinlikle yetersiz ve geliştirilmesi gereken şeyler. Referansı Türkiye olarak aldığımda övülesi bir hale dönüyor. Bu yurtlar için de aynı, imkanlar için de. Kampüste ben ilk girdiğimde şöyle bir efsane vardı. Bir tane ODTÜ'lü ODTÜ'ye giriyor ve beş yıl boyunca hiç kampüsten çıkmadan mezun oluyor. Bunu gerçekten prensipte yapabilirsiniz. Yani bankasından restoranlarına, işte kıyafet alabileceğin yerlerden sinemasına, yani bir şekilde aslında gerçekten ODTÜ'den çıkmadan ODTÜ'de yaşayabilirsiniz. Devrim gibi muhteşem bir stadyumumuz var. ODTÜ'nün çarşısı farklı farklı restoranlar içeriyor. Yurtlar bakımından ben girdiğimde Ankara dışından gelen her öğrenci yurt bulabiliyordu. Anladığım kadarıyla bu son yıllarda artık bu şekilde değil. Kontenjanların arttırılması ve yeni yurt yapımının işte yetersiz kalması gibi problemler var. Ama yine de büyük oranda Boğaziçi'nde yaşanan problemlere senin sayende az çok hakimim, yurt problemlerine. O kadar bir problem yok yurtlar bakımından. Ama tabii ki yurtların kendi imkanları Türkiye standartlarında hani ortalama sayılacak bir düzeyde ama hani aslında insani yaşam için bence hiç yeterli değiller.
E şimdi kontenjanlarla ilgili bir sıkıntı var dedin ya. Mesela bu sene gelecek bir ODTÜ'lü yurtsuz kalma ihtimali var mı?
Hı hı. Ankara içinde yaşayan birine yurt çıkma ihtimali kaldığını zannetmiyorum. Ben girdiğimde çıkıyordu. Açıkta kalma ihtimalleri şu an için bildiğim kadarıyla var, e, şehir dışından gelen birinin. Ama ben kesinlikle yurt çıkmayan birine şunu öneririm. K Y K yurtları ya da başka özel yurtlara bakmaktansa bence yüzüncü yılda bir öğrenci evine ikinci, üçüncü çıkmaları kesinlikle hem ulaşım açısından çok daha doğru olacaktır. Hem ODTÜ havasını solumak, mahalleye ve ODTÜ'ye alışmak için yüzüncü yılda, yüzüncü yıl mahallesinde eve çıkmasını tavsiye ederim birine eğer ODTÜ yurdu çıkmazsa. Aslında yüzüncü yıl evleri e, adı konmamış ODTÜ yurtları gibi bir bakıma. Hatta daha da iyi tabii ki.
Burada bir en azından şu saatte gireceğim, bu saatte gireceğim gibi bir durum olmadığı için. Fiyat olarak da yani ücret ödeyecekleri ücret olarak da kiralar ne kadar fırlasa da iki kişi, üç kişili paylaşımlarda yine en azından yurt ücretlerine yakın meblağlarda eve çıkabileceklerini düşünüyorum.
Peki hazırlık eğitiminden bahseder misin?
Hazırlık eğitimi şöyle, bence gayet kaliteli bir eğitim var ODTÜ'nün. Ben İngilizceyi zaten hani hazırlığı atlayabilecek seviyede bilerek geldim. Ama hazırlığı ben bayağı bir sene yatayım, keyfime bakayım sosuyla okudum. O seviyede biri için gayet yeterliydi. Sıfırdan biri için belki gerçekten ciddi çalışma gerektiriyordur. Hazırlığı atlamak kolay değil ODTÜ'de. Lisansta tüm dersler İngilizce. ODTÜ'de tüm eğitim dili zaten İngilizce. Ya ben hiç İngilizceden dolayı okuyamayan çok görmedim yani.
Peki mezun olan birinin hayatta ne bekliyor?
Tercih dönemindeki genç arkadaşlara şunun, şunu anlamalarını çok istiyorum. Üniversite denilen kurumlar toplumların gerisinden gelen kurumlar. Çok muhafazakar kurumlar. Kendilerini yenilemeyi çok becerebilen kurumlar değiller. Bu zaman alıyor. Yani I B M diye bir şirket çıkıp bilgisayarı üretiyor. Bununla ilgili bir şeyler yapıyor. Dünyada bilgisayar denilen bir gerçek oluşuyor da ondan sonra üniversitelerde işte bilgisayar mühendisliği bölümü matematikten ayrılıyor vesaire. Yani şu an çevremde, benim hep çevrem İTÜ, Boğaziçi ve ODTÜ mezunu oldu. Tanıdığım yüz insanın sekseni buralardan mezundur. Ve bu insanların, bu seksen insanın kafadan altmış tanesi okuduğu bölümle alakasız bir iş yapıyordur. Ben de öyleyim. Ben matematik okumamın sebebi proper way of thinking dediğimiz hani düzgün düşünme yöntemini geliştiren yegane şey olması ve hakikaten her şeyi yapabileceğim ne okuyabilirim mottosuyla yola çıkmaktı. Bu aslında diğer bölümler için de çok farklı değil. Tabii ki bir hukuk okumak ya da bir tıp okumak buna çok sağ hizmet eden şeyler değil ama istatistik okumak, ne bileyim işte sosyal bilimler okumak tamamı alaylı bir şekilde birçok farklı sektörde birçok farklı iş yapan arkadaşım var. İstatistik mezunu arkadaşım var ama grafik tasarımcı. İşte matematik mezunu arkadaşım yazılımcı. Üniversitede neyi yapmak istediğiniz, neyi yapmaktan kaçındığınızı aslında anlıyorsunuz. Şunu tavsiye ediyorum. Bir işe girip çalışsınlar. Merakları olan, ilgilerini çeken, yapmak istedikleri iş mümkün olsun mümkünse ve sıfırdan başlasınlar. Yani üniversiteyi gerçekten kendilerini geliştirmeye harcasınlar. Fikri olarak gelişimden bahsediyorum. Çok okusunlar, e, girip çıksınlar topluluklara, farklı ortamlarda yer alsınlar. Çünkü iş hayatında gereken şeyler bunlar. E, ben iki bin on sekizden beri üç dört farklı yerde çalıştım. Hiç C V göndermedim. ODTÜ'den mezun olduğumu şu an şirketim biliyor mu bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok mesela. Demeye çalıştığım şey, evet, ODTÜ etiketi, Boğaziçi etiketi, bunlar çok değerliler ve iş bulurken kesinlikle, e, işlerine yarayacaktır. Ama bu etiketlerin olmasının sebebi bu üniversitelerin muazzam eğitim veriyor olması değil. Bu üniversitelerdeki insanların kendi başlarına bir şeyleri yapmayı öğrenmesi. Yoksa ODTÜ'de size kimse destek olmayacak. Lisedeki gibi işte hocanız gelip ya şöyle yap böyle yap da demeyecek yani. Siz kendiniz kovalarsanız olacaksınız. Ha, hiçbir şey kovalamayıp çok ders çalışıp yüksek ortalamayla mezun olurlarsa da kesinlikle iş bulurlar bence. Özellikle mühendisler bu konuda bir problem yaşamaz. Ama hiçbir zaman hiçbir zaman dört ortalama yapıp bulacakları iş yerine hani üç ortalama yapıp ya da iki buçuk ortalama yapıp ama bir yandan da kendilerini geliştirdikleri, işte mühendissin ama işte okumalar yapıyorsun, kapitalizm üzerine okuyorsun, komünizm üzerine okuyorsun. Ne, ne üzerine okursan oku. Yani Kendini farklı alanlarda geliştirmen için geliştirmek zorundasın ve bunun için ODTÜ muazzam bir yer. Çünkü gerçekten Türkiye'nin her yerinden insan var. Türkiye'nin her yerinden kaliteli güzel insan var. Her yerde olduğu gibi tabii ki de kötü insanlar, zararlı insanlar belki. Yine de her şeye rağmen ODTÜ bu konuda gerçekten bulunmaz bir kale.
O zaman biraz eksikliklere bakalım. ODTÜ'de gördüğün eksiklikler neler?
ODTÜ'de gördüğüm eksiklikler kesinlikle düzgün, bağımsız bir üniversiteye yakışır bir rektörlük ve yönetim kesinlikle. Aslında ODTÜ'yü kendi haline bıraksalar hiçbir problem yok. Yani bu ülkenin katma değer üreten insanların büyük bir bölümünü mezun eden üniversite. Aynı zamanda da özgür düşünce ortamının bu ülkede bulunabileceği, belki de bulunduğu en bariz yer ODTÜ. Eksikliklerin en başında gerçekten iyi bir yönetim, bu insanların potansiyelini öne çıkartacak, bu ülkenin geleceğini oluşturacak aydınlarının, aydınlarını yetiştiren o, olamaması büyük bir eksiklik. Ee, eksiklik olarak şöyle, bu insanları, bu ODTÜ'yü ODTÜ yapan, ODTÜ'yü geliştiren, aynı zamanda da bu ülkeyi geliştirecek olan, üretim yapan, kendini geliştiren insanlara destek olmaması. Bu çok önemli yani. Gerçekten burada çok büyük bir sıkıntı yaşıyoruz. Destek olmadığı gibi bir de köstek olunuyor. Bu insanlar vaktini saçma sapan alınan kararlara protesto etmekle ya da bunlarla mücadele etmekle vakit harcıyor. Akademisyenler işinden atılıyor, kovuluyorlar. Öğrenciler şiddet görüyor ve bu şiddet polis eliyle rektörlüğün kendi aslında isteği üzerine oluyor neredeyse. Bu tür gerçekten rezil şeyler var. ODTÜ'nün en büyük eksiği bu. İkinci büyük eksiği de maddi olarak devletten aslında alması gerekenden çok çok düşük miktarlarda da ödenek alıyor ki diğer üniversitelerde de durum farklı değil ki ODTÜ en çok ödenek alan üniversitelerden biri. Bununla birlikte tabii ki ne yurtlar, ne yemekhane, ne diğer sosyal faaliyetlerin yürütülebileceği işte toplulukların odaları olsun, spor salonları vesaire olsun, bu tür eksiklikler kesinlikle var. Yine tabii ki bunların hepsi Türkiye'de, Türkiye'deki ortalama bir üniversiteye göre çok daha iyi bir noktada olsa da belki de kesinlikle çok yetersiz düzeydeler. Bununla birlikte akademisyenlerin kazançları çok bence aslında eksik denilebilecek şeylerden biri. Yani çok önemli profesörlerimiz, hocalarımız yurt dışına giderken bile problem yaşıyorlar. Maddi olarak problem yaşıyor. Konferanslara katılamıyorlar. Ee, bu tür problemler var. <clears throat>
Boğaziçi ile ilgili sorulan bir soru vardı ama diğer üniversiteler için de soruluyor. Onu soracağım. Şimdi ODTÜ'deki, yani genel olarak üniversitelerdeki ama ODTÜ özelinde bir siyasi baskı olduğu, öğrenci yönelik bir baskı olduğu aşikar. Şimdi şöyle sorular soruyor öğrenciler. İşte bu tarz protestolar bizim okumamıza engel mi? İşte ben bu tarz şeylerle ilgilenmek istemiyorum. Apolitik, apolitik bir okula gideyim. Bir özel okula gideyim, orada kafamı takmayayım buna. Yani bu tarz şeyler sence işte protestodur, siyasi baskıdır, okumayı zorlaştıran, okumayı engelleyen bir şey mi? Bir üniversitenin politik olması sence olumsuz bir şey mi? Yoksa bunlar da öğrencilere bir şey öğretir mi? Ne düşünüyorsun? Yani her şeye rağmen, bu tarz baskılara rağmen ODTÜ tercih edilir mi yine?
Ya şöyle söyleyeyim, ben etliye sütlüye karışmak istemiyorum. Ben Orada sadece eğitimimi alacağım diyen birisi gelir eğitimini alır. Böyle binlerce insan da var. Yani basına tabii ki öyle bir yansıtılıyor ki işte yandaş kanallar vesaire vasıtasıyla sanki herkes burada yedi yirmi dört partiliyor. İşte sürekli bir hükümeti, iktidarı protesto etme derdinde. Biz manyakmışız gibi. Sanki böyle ortada hiçbir şey yok, bir baskı yok, bir hukuksuzluk yok, adaletsizlik yok da biz kendi kendimize böyle sıkılmışız. Onu protesto edeyim, bunu protesto edeyim derdindeymişiz gibi yansıtılıyor. Ama değil. Hiç böyle olmadı. Böyle de olmayacak hiçbir zaman bundan sonra da. Tabii ki ben etliye sütlüye karışmayacağım, eğitimime bakacağım diyen biri çok rahat bir şekilde bunu yapabilir. Dışarıdan görünen ODTÜ ile içerisi aynı değil. Herkes politik değil. Belki de ODTÜ'deki insanların yüzde onu gerçekten politik insanlar. Kalanı belki daha politik diyebileceğimiz. Tabii bu da bir spektrum olduğu için kişiden kişiye göre de değişecektir. Fakat bu soruyu soran insanlar şunu düşünmesi gerekiyor. Siyaset hayatın her alanında olan bir şey aslında. Yani her şey politik. Nasıl her şey sınıfsalsa aslında her şey aynı zamanda da politiktir. Ve siz bugün ben etliye sütlüye karışmayayım derdindeyseniz yarın sizi rahatsız edecek şeyler yapıldığında da başka insanlar etliye sütlüye karışmayacaktır ve böylelikle ins- gittikçe insanların özgürlük alanları daralmaya devam edecektir ve bu bana dokunmayan yılan bin yaşasın olayı bir noktada yılanın dokunduğu yer geldiğinde aslında ne kadar hatalı olduğunu anladığınız bir şey oluyor. Ben Konya'da doğdum mesela, Konya'da büyüdüm. Bambaşka bir yer Türkiye'nin farklı yerlerine göre. Ama ailem daha seküler, yani o Konya'ya oranla çok daha seküler bir aileydi ve orada da ben kendime bir yaşantı kurup orada da mutlu olabilmeyi bildim. Başka bir yerde de, ODTÜ'de de, orada da, burada da. Yani insanların anlaması gereken şey şu. Birisi eğer sizden farklı biri ise, yani siz değilseniz o kişi, bambaşka bir geçmişi, bambaşka bir hayatı vardır ve dolayısıyla o insanın talepleri de başka olacaktır, hassasiyetleri de. Burada önemli olan şey, farklı arka planlardan geliyor olursak olalım, bir arada yaşayabilmeyi ve bunu nasıl başarabileceğimizi öğrenmemiz gerekiyor. Hak mücadeleleri birbirinden ayrı yapılabilen şeyler değil. Ben ODTÜ'de bunu öğrendim. Yani L G B T bireylerin hakkını savunmakla, ekonomik olarak darboğazda olan işçi sınıfını savunmakla ya da başı kapalı diye birinin eğitim alamamasının ne kadar saçma bir şey olduğuna karşı çıkmak, aslında bunların hepsi bir arada gelen şeyler. Yani bunları farklı farklı ele almamız, bizi buna itildiğimiz için bunları aslında biraz da farklı farklı ele alıyoruz bana kalırsa. Çünkü böl ve kontrol et her zaman çok iyi işleyen şeylerdir. O yüzden bir şey aslında sizi ilgilendirmiyorsa dahi orada bir hak ihlali varsa orada aslında sesinizi çıkartmanız bence çok önemli. Bu çok değerli bir şey. Özetle demeye çalıştığım şey şu. Eğer siz siyasi, politik meselelere girmek istemiyorsanız kimse sizin kolunuzdan tutup da oraya sokmaz. Girmediğiniz takdirde de kimse size niye girmiyorsunuz da demez.
ODTÜ'de sosyal bölümler de var ama hani bazı çekinceler var. Hani ismi ODTÜ'deki teknik kelimesi e, ODTÜ'de sosyal bilim okumaya engeller. İşte teknik üniversite burada sosyal bilim okunmaz gibi bir görüş var. Sence bu doğru mu? Matematik okudun ama hani bu yönde gözlemlerin var mı?
Bir kere sosyal bilimler ya da beşeri bilimler de Beşeri bilimleri de katabiliriz bunun içine. İkisinin en büyük aslında ihtiyacı şey insan ve özgür düşünce ortamı. Siz Aksaray Üniversitesi'nde kamu yönetimi ve siyaset okurken siyaset öğrencisi olarak fikirlerinizi, ideolojilerinizi, etkilendiklerinizi kolayca dile getirip özgür bir şekilde dillendirebiliyor musunuz? Ya da bunlar hakkında bir eyleme geçebiliyor musunuz? Bir protesto yapabiliyor, yapabilecek misiniz? Yani atıyorum siz bir komünistseniz, kapitalist bir şirket okulunuzda konuşma yapmaya geldiğinde özgür bir şekilde gidip e, aslında onların hatalı olduğunu ya da bunun tam tersi de olabilir. Yani burada bir yapabilecek misiniz? Yani bu çok önemli bir soru. ODTÜ'de siz ne okursanız okuyun ki sosyal bilimler ve beşeri bilimler bence ODTÜ'de çok kaliteli eğitimler veriyorlar. Ben çok fazla ders aldım e, hem beşeri bilimlerden hem sosyal bilimlerden. Bence ODTÜ'de okumaları çok çok güzel olacaktır. Bu konuda belki hani Boğaziçi daha iyi bir seçenek olabilir. Belli başlı bölümlerde Boğaziçi'ni daha başarılı buluyorum. Belli başlı bölümlerde ODTÜ'yü daha başarılı buluyorum sosyal bilimler açısından. Ben her ne kadar matematik okumuş olsam da hani sekiz yılım geçti ODTÜ'de ve birçok bölümden birçok arkadaşım oldu. İş bulma imkanları vesaire açılarından ODTÜ'lü olmaları teknik üniversite olmasından dolayı sosyal bilimlere herhangi bir dezavantaj getirmediği gibi ODTÜ'den mezun olmuş olmaları aslında sosyal bilimler okumuş birine daha da fazla avantaj getiriyor. Çünkü aynı zamanda daha analitik düşüncenin de analitik düşünceye yönelik eğitimler de almış. Daha pozitif bilimlerin de aslında ağırlık verilmiş olduğu için bu açılardan bir tık daha aslında kendilerini geliştirme fırsatı buluyor insanlar. Çünkü dinleyecek olan genç arkadaşların anlamasını istediğim önemli şeylerden biri de şu. Artık tek bir disiplin üzerinden yürümek çok mümkün değil. Disiplinler arası işler yapılıyor. Ben medya prodüksiyon alanında çalışıyorum ve farklı disiplinden birçok arkadaşımız var. Bizim ekibimizde de ekibimizin başındaki insan bir uzay mühendisi, İTÜ mezunu. Aramızda doktorasını yapmakta olan bir biyolog var mesela. Aslında farklı disiplinlerden ne kadar çok ders alabiliyorsanız, onlarla ne kadar etkileşime geçebiliyorsanız kendi disiplininizde de o kadar iyi olabilirsiniz. Ve dediğim gibi de artık kimse ben elektrik mühendisliği okudum artık sadece elektrik mühendisi olabilirim gibi kafayla yaklaşmıyor. Herkes bambaşka işler yapıyor. O yüzden de ODTÜ'de sosyal bilim bence kesinlikle okunur. Hatta sosyal bilimler ODTÜ'de okunmalı bence. <laughs> Ya Boğaziçi'nde ya ODTÜ'de okunmalı.
Armen, teşekkür ederiz. Güzel bir sohbet oldu. Ben şahsen keyif aldım. Umarım izleyenler de keyif almıştır. Ben Armen'in sosyal medya hesaplarını açıklama kısmına ekleyeceğim. Bir sorunuz, merak ettiğiniz bir şey olursa ODTÜ ile ilgili ona sorabilirsiniz. Armen, son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Davet ettiğin için çok teşekkür ederim. Hem de dediğin gibi sosyal medya hesaplarımdan her zaman ulaşabilir merak eden arkadaşlar ODTÜ ile ilgili ya da işte matematik okumakla ilgili varsa soruları gördüğüm an ilk fırsatta yanıtlarım zaten. Son olarak tekrar üstüne basa basa demek isterim ki Türkiye'de üniversite okuyacaksanız üç beş tane kurum var ve lütfen bunlardan birini tercih edin.
Tekrardan teşekkürler. O zaman kapatıyoruz videoyu. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.